Merhaba sevgili izleyenler. Sizlere Casaul Fantasia ikiz bebek arabasının özelliklerini tanıtmak istiyorum. Aynı yaşta ya da farklı iki yaşta bebeğin maksimum konforu için dizayn edilmiştir. Ekstra dayanıklı ve çok hafif özel alaşımlı alüminyum gövde yapısı vardır. Oturma ve sırt yeri sportif görünümlü beş yatış pozisyonludur. Su geçirmez malzemeden yapılmış olup kolayca çıkabilir ve yıkanabilir. Bebeğinizi gövde ve bacaklarından sabitleyen beş noktalı emniyet kemeriyle maksimum güvenlik sağlar. Ön bar istenildiğinde çıkartılabilir. Ön barında ve tutma kolunda bardaklık kısmı bulunur. Tentesi sökülüp silinebilir. Arkada tek ayak hareketiyle devreye girip çıkan fren sistemi vardır. Ön tekerlekler üç yüz altmış derece dönebilir ve sabitlenebilir. Katlanıp bir baston haline dönüştüğünde pusetin arka tarafındaki kemerle rahat taşıma imkanı sunar. Casaul Fantasia ikiz bebek arabasını bebeğiniz için her şeyi bulabileceğiniz Bebekreyonu mağazamızda görebilirsiniz. Keyifli alışverişler dileriz.